Bak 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 hop gol!
Eh, bir yüz dolarını daha alayım canım.
Kubilay, bu gece sürekli Sacit kazanacak abi. Bir bildiğim var da söylüyorum.
Ee, yok oğlum, olur mu öyle şey? Bu işler belli olmaz. Ee, <laughs> değil mi şans?
Ya kaç gündür evde çalışıyorum ama bir türlü kazanamıyorum ya. Ben böyle talih görmedim canım. Adam bakmıyor bile. Bakmıyor ama sürekli kazanıyor ya.
Aa, Sacit Bey mi kazandı yine? Ha.
Düğün tarihi diyorum yok. Akrabaların ne zaman gelip beni isteyecek diyorum yok. Ya anacığım biz de çeyiz hazırlıyoruz burada yani.
Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim Makbule abla. Evlilik zaten kurum olarak yanlış. Yanlış.
Çok biliyorsun. O, onu bunu bilmem. Burhan Bey'in davranışları son günlerde bana karşı çok değişti. Aha, ekmek oldu.
Ay yine mi ekmek yaptın?
Ya Burhan Bey geçen gün biraz sert olmuş dedi ya. İşte düzeltene kadar çalışıyorum. Bakarsın bunu beğenir.
Abi bakarım. Ee, çay kahve isteyen arzu edin. Okey.
Would an attack down the left side be worth it?
Lan sen nerede çıktın ya?
Ya oyun oynamaya geldim. Selam millet.
Sakın benim gözlerime bakma. Sakın. Senin her baktığın zaman akabinde başıma bir iş geliyor. İletişim kurma benimle.
Hoş geldin.
Ne haber abi?
Bravo. Bravo. Vallahi ben o kaykayla Nişantaşı'nda bir gezerim ki.
Allah Allah, inanamıyorum ya. İlk defa başıma böyle bir şey falan geliyor. Hayır anlamıyorum, iyi de oynamıyorsun ki yani.
Bir defa siz benim yemeklerime kötü diyemezsiniz, tamam mı?
Eleştiriye de hiç açık değilsin bakıyorum ya. Cazgırın tekisin.
Asıl cazgır sensin. Bak sinirlendirme, atarım o ekmeği kafana.
Sakin olun ya.
At o zaman benim kafamı yarsın. Zaten taş gibi olmuş, kimse yemez onu. At o zaman.
Aa Burhan Bey kırıyorsunuz ama kızı ya.
Atayım o zaman senin kafana da senin kafanı yarsın, hak ediyorsun.
Atamazsın bir defa gerizekalı, nimet o, günah.
Ya ya.
Ya yoksa bal var cicim.
Al, al.
Ay kafasına çok kötü çarptı.
Burhan Bey! Burhan Bey! Burhan Bey!
Ya yapma be.
Knocks it upfield. Rolls it forward.
Koşun! Burhan Bey düştü mutfakta bayıldı uyanmıyor.
Ay ne diyorsun ayol?
Ya Şahika bir yere gitme.
Ya Şahika koş, adamın kafasına ekmek çarptı.
Dalga mı geçiyorsun kız?
Ekmek çarpsın öyle oldu gel.
Şahika gelsene buraya Şahika. Aşkım neredesin?
<laughs> O ne ya? Berabere falan mı oluyoruz ne? Ne ayak?
Şahika! Lan aşkım! Ya gelsene.
Yok çocuklar bu iyi değil. Hastane hadi.
Ay bence de hiç tansiyon düşmesine falan benzemiyor.
Hadi acile gidelim.
E, tut, tutun hadi ayaklarını. Tut. Dur. Hadi kız.
Hadi yavaş yavaş.
Hop, hop, hop.
And he's tried the lob. That was a very dangerous ball.
Kaybedeceksin Sacit, dikkat et.
Şahika!
Burhan Bey bayılmış Sacit.
Bir şey olmaz, ayılır sen gel buraya.
Ya Cesur'un bize çok acil hastaneye bırakması lazım şu anda.
Yok ya, taktın sen zaten bana.
Ya tamam ben kullanırım hadi.
Şahika!
Kapıyı aç.
Geldim geldim hayatım. Sacit beni salmıyor. Siz gidin oradan beni ararsınız. Tamam tamam hadi. Tamam ayağında tamam.
There's the shot.
Şut ve gol!
Geldim aşkım.
Hoş geldin. Vay be. Olaya bak. <laughs> Arabam oldu. Şişt, İstersen seni de gezdirebilirim yani.
Fesubhanallah.
Ha? Burhan'a ne olmuş ya?
Ya bir şey olmaz ona ya.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara.
Karayı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.